Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Ramazan ayında Türkmenlerle bir araya gelmeye devam ediyor. Turan'ın bu seferki durağı başkent Bağdat oldu. Turan'ın riayetinde Irak Türkmen Cephesi Bağdat İl Başkanlığı Dicle Nehri üzerindeki İtefiye İskelesi'nde iftar programı düzenledi. Programa Başkan Yardımcısı Eytem Haşim Muhtaroğlu, cephenin siyasi büro üyeleri, Bağdat ve Diyale İl Başkanları, başkentte yaşayan çok sayıda Türkmen vatandaşlar ve Türkiye'deki depremzedelere bağış yapan Bağdatlı aileler katıldı. Orada konuşma yapan Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, bu programların amacının Türkmenleri bir araya getirip ilişki bağlarını güçlendirmek olduğunu belirtti. Ayrıca Türkiye ve Suriye'deki depremzedelere yardımda bulunanlara teşekkür etti.
Bizim amacımız bu iftarlardan bütün Türkmeneli bölgesinde Türkmenleri bir araya getirip ondan sonra birbirimizle tanışıp ve bağlantımızı daha güçlü yapmaktır. Biz bilirsiniz, Türkiye'deki olan depremlerden sonra bir kampanya başlatmıştık. Irak Türkmen Cephesi, sivil toplumumuz ve bütün kuruluşlarımız bağış toplamak için. Türkiye'deki olan kardeşlerini, Suriye'deki olan kardeşlerini unutmadılar, yardım eli uzattılar. Zaten biz sizi yardımımızı gittik oraya götürdük, kardeşlerimize yetiştirdik ve onların sonsuz şükranlarını size burada iletmek zorundayım.
Turan ayrıca Türkmenlerin Irak'ın birlik garantörü olduğunu vurguladı.
Her zaman kapımız bütün kardeşlerimiz için açıktır. Biz sonuçta burada bir aileyiz. Türkmenler üçüncü ana unsurdur Irak'ta. Ne kadar göz ardı edilirse de edilirler, ne kadar bizi dışarıda bırakmak isterseler de bıraksınlar. Ama sonuçta güç bizdedir, kuvvet bizdedir. Çünkü biz üçüncü ana unsuruk. Bizsiz Irak çoktan parçalanmıştı, bölünmüştü. Bunu her çeşit bilmesi lazımdı. Eğer bu Irak'ın bir çimentosu varsa, o birlik beraberliği sağlarsa, o da Irak Türkmenlarıdır. Ve bu mücadelemize devam edeceğiz. Hiçbir zaman haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz. İnşallah geleceğimiz daha parlaktır.
İftar programı kapsamında Türkmen Okuyucular Derneği tarafından mevlid okutuldu.
الله دايم على اليسب قوامه يا رحمن صلي.
Irak Türkmen Cephesi Bağdat İl Başkanı Gülşen Celal düzenlenen tören hakkında şu ifadeleri kullandı.
Bugün Irak Türkmen Cebhəsinin başkanı Ustad Hasan Turan'ın desteğiyle Bağdat'ta bir sofra Ramazaniye koyduğun bu sofraya Bağdat'ta olan Türkmen aileler hepsi katıldı. Allah oruçlarını kabul etsin. İnşallah her Ramazan biz burada beraber sohbet ederiz bütün Türkmenlerden ve bu başkan başlayıptı bütün Türkmen ilinde bu sofra Ramazaniyanı kurru. Allah bereket versin.
Irak Türkmen Cephesi Siyasi Büro üyesi Mardin Gökkaya iftar programlarının düzenlenme amacından söz etti.
Sayın Başkan'ın hedefinde, amacında bütün Türkmenlerle iç içe olmaktır, kaynaşmaktır. Daha fazla gönülleri yaklaştırmaktır. Allah razı olsun buradaki bütün ailelerimizden, gelenlerden ve destek olanlardan. Ayrıca burada bilirsiniz yani en son günlerde Türkiye'de yaşanan depremde oradaki ailelere destek olmak amacıyla burada yardım kampanyalar, destek kampanyalar toplanmıştır. Buradaki aileler içerisinde de o destekte bulunanlar da mevcuttular. Sağ olsunlar. Allah bütün ecrini yazsın.